Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Mert Ramazan Demir'in Paris dönüşü görüntülerini takdim ediyoruz. Dün akşam Paris'ten döndü ve döner dönmez e, havaalanında Akif Yaman tarafından röportaj e, alındı. İşte sizler için röportajdan olan ilk kareleri paylaşıyoruz. Tabii biraz sonra sizler için röportajın tamamını da yayınlayacağız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.